Herkese merhaba. Bugün evinde fırın olmayanlar için güzel bir alternatif tencerede kek hazırlıyorum. Bunun için 2 tane yumurtam var. Yumurtalarımı ekledim. Daha sonra 1 su bardağı şeker ekliyorum. Şeker ve yumurtamı güzelce çırpıyorum. Böyle hafif yumurtalarımın rengi açılacak. İsterseniz bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ ekledikten sonra da birazcık karıştırdım ve 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Bütün malzemelerim oda ısısında. Şimdi içerisine unumu ekleyeceğim. Toplamda 2 su bardağı un kullanıyoruz. Unumun yarısını ekledim. Kalan yarısını da daha sonra ekleyeceğim. Tamamını ilave ediyorum. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozum var. Bunları da ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine şöyle bakın ahududu küplerim var. Yarım fincan bundan, yarım fincan da portakal küpü ekliyorum. Portakal lezzetini seviyorsanız ahududuyu gerçekten deneyin. Muhteşem bir lezzet oluyor. Bunları zaten marketlerden rahatlıkla bulabilirsiniz. Kek kalıbımın içerisine böyle bol tereyağı ile yağladım. Un serptim ve kek harcımı hazırlayana kadar da dolapta beklettim. Tamamını içerisine boşaltıyorum. Kalan kısmını da böyle spatula ile sıyıracağım. Kalıbıma uygun bir tencerenin içerisine su koydum. Suyu eklerken kalıbınızın içerisine yerleştirdiğinizde suyun yükselme miktarını da hesaplayın lütfen. Böyle yavaşça bıraktım. Şimdi üzerine böyle temiz bir bez örtü kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Böyle kapağı sardım bakın gördüğünüz gibi. Şimdi tenceremi ocağın üzerine alıyorum. Başlangıçta ocağım yüksek ayarda böyle hafif tıkırdamaya, suyun kaynama sesini duymaya başladığınız anda ocağınızın altını tamamen kısın ve 25-30 dakikada pişirin. Şimdi kürdanla da göstereceğim. Bakın içerisi kesinlikle hamur kalmıyor. Yani kek yapmak için evinizde fırın olmasına gerek yok. Rahatlıkla tencerede de ocağınızda keki hazırlayabilirsiniz. Şimdi ters çevirip çıkaracağım. Şöyle uygun bir tabağımı aldım. Ters çeviriyorum. Kalıbımdan bakın çok rahatlıkla çıkıyor. Şöyle düzeltiyorum. Dilimleyip yine iç yapısını da göstereceğim. Bakın şöyle gayet yumuşak oluyor. Buharda piştiği için zaten gerçekten böyle pamuk gibi bir kek oluyor. Şöyle dilimliyorum. İlk önce şöyle yakından göstereyim bakın iç dokusunu. Kesinlikle hamur değil. Çatalla yine bölüp de göstereceğim ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasını istemiyorum.
Bakın. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.